Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Canım hocam. Ee, tabii bugün bir ikindi namazı Gölyazı'da sizlerle beraberiz. Ee, hocamız güzel, e, merkezden mi gidiyor ezan?
Evet.
Merkezden geliyor. Güzel bir ezan. Biz geldik buraya tatil için geldik. İkindi namazını kıldık. Hocamızla ben rica ettim. İkindi namazını kıraatı çok güzel. Yani oturuş kalkışlar çok güzel.
Allah razı olsun.
Ben hoşuma gitti. Ee, ben bu hocaya da rica ettim. Hocam siz namaz kıldıktan sonra güzel bir dua yaptınız. Duanın ardından. Bunu rica ettim ama ufak bir kendini tanıtırsa e, çok küçük yaşlar beri burada <laughs> imamlık yapıyormuş galiba.
Evet. İsmail Altay,
İsmail Hocam, evet.
yirmi beş senedir buradayım.
Maşallah. yirmi beş yıl bu görev yapıyorsunuz değil mi?
Burada görevliyim.
Ha, burada görev yapıyorsunuz. Maşallah.
Toplam otuz beş yıl hizmetimiz var.
Maşallah. Ama çok genç gözüküyorsunuz hocam. <laughs>
Allah razı olsun. Tabii ki e, burada konu komşuyla iyi güzel anılarımız da var.
Tabii. Çok güzel.
E, caminin yapılışının farklı bir durumu vardır.
Hmm, burası yeni mi galiba cami?
Bursa'da Şehreküstü Camii'nin mimarisiyle özdeştir.
Hmm. Aynı mimarda yani.
Aynı mimarda. Çünkü caminin içerisinde direk yoktur.
Ha, direksiz cami.
Direkler duvarlarda gizlenmiş vaziyettedir.
Ha.
Oradaki cami de aynı şekilde.
Hmm.
Ee, yaklaşık on sene öncesine kadar camimiz sadeydi.
Evet.
Sadeydi.
Evet.
on sene öncesinde bu nakış işini yapalım diye karar verdik. Bütün camilerde var.
Hmm.
Bizim de olsun.
Evet.
Dışarıda ismi mevcut Abdullah Güldalı e, Nakkaş ve ekibiyle birlikte kabartma motifini kabartma motifini uygun gördük.
Biraz. Hmm. Hmm.
Normal motiften iki kat fazla bir fiyata yapılıyor.
Çok, çok ilginç, güzel.
Yani gölgelendirilmiş motif. Ee, burada komşularımızla beraber
Bu işin ustası.
vakitleri ifa etmeye çalışıyoruz.
Aynen. Aynen hocam. Hocam sizin bu namazda hani genelde imamlık arkadaşlarımız e, bir duada bir Allahümme eselüke tamamen afiye diye bir duamız var.
Evet. Heh.
Bunu genel
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me.
afiye. Niye var? Evet.
Ya Rabbi, benim için yaratmış olduğun nimetlerin tamamını istiyorum. Bu nimetleri bana tamamını ver.
Amin. Biz de burada amin diyoruz tabii.
Tabi cemaatin amin demesi.
Cümlemiz için söylüyoruz. Evet. Aynen.
Ee,
Ve husnel hatime.
ve husnel Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye.
Ve devamını yani
Heh, devamını ve sıhhat ve afiyetin devamını istiyoruz aynı zamanda.
amin. Güzel bir dua değil mi yani?
Evet.
E, devamlı söylüyoruz. E, dilimize düşürmüyoruz. Yani aslında söylenmesi gereken dualar.
Evet.
Devamlı sağlık, sıhhat, öz olarak.
Yani kısa ve öz, özet dualar var.
Aynen. Biz de tabii dualarda amin dedik yani. <laughs> Bir baştan sona da tekrar açıklaması da yani.
Evet. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me.
Bizim için yarattığın nimetlerin tamamını senden talep ediyoruz.
Ya Rabbi.
Ver ya Rabbi.
Amin.
Ve devamel afiye, bize afiyetle nimetlerin devamı ve sağlığımızı istiyoruz.
Evet. Amin. Amin.
Ve husnel hatime, ve güzel bir hayat yaşamayı nasip eyle diye.
Nasip eyle. Amin.
Sağlıklı, sıhhatli, güzel bir.
Çok güzel bir dua yani gerçekten de.
He. Ve ilmen nafi'a, bol ilim ver.
İlimle beraber.
Evet.
Tabii.
Ve rizkan vasi'a, rızkımızı bol ver.
Amin. Evet.
Ve husnel hatime, güzel bir şekilde ömrümüzü ve bu şekilde tamam eyle.
Amin. Yani burada söyleyecek tek güzel söz amin. Gerçekten muhteşem bir dua.
Evet.
Hocamızdan e, Allah razı olsun.
Amin. Cümlemize.
Biz gittiğimiz yerlerde böyle e, imam arkadaşlarımızla böyle güzel duaları, duaları sizlerle tekrar paylaşmak üzere. Şimdi hoşça kalın. Hocam Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık.
Sizin isminiz neydi?
Mesut, e, ben tatildeyim, gezmeye gelmiştim ama sizi gördüm, daha mutlu oldum.
Mesut. Evet.
Bu duayı sizlerden almış olduk.
Allah razı olsun.
Mevlam inşallah bu duaları da kabul eder.
Allah razı olsun.
Dinleyenlere de inşallah bu duadan nasip olur inşallah.
Amin inşallah.
Tekrar görüşmek üzere.
Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin hocam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağlık ve sıhhatle hayırlı ömür geçirmeyi nasip etsin.
Amin Sayın Hocam.
Allah'a emanet olun.